Entelektüel kesimin de çok yoğun yaşadığı bir yer, tepkiler var burada.
Gölbaşı'nda Göl...
Yani Doğan Taşdelen'den devam eden bir belediye başkanlığı kültürü, Taşdelen soyadı dediğimizde.
Ya Alper Taşdelen iyi bir belediye başkanıydı. Gereksiz yere bence
Şimdi Gökhan Bey,
Adaya tepki herhalde.
değiştirildi ama tabii
Ama önceki seçimlere göre C H P'nin oyu düştü Çankaya'da
Gökhan Bey ben size Gölbaşı ile ilgili de bir ilginç bilgi vereceğim.
Gölbaşı
Sinan Hocam.
Bakın, Gölbaşı'nda daha önce M H P belediye başkanıydı Yakup Odabaşı.
çok felaket oldu.
Gölbaşı'nı kaybetmeye neden olan ne biliyor musunuz?
Evet, Gölbaşı da geldi Sinan Hocam burada.
Büyük Birlik Partisi.
Büyük Birlik ikinci parti Gökhan Taşkın.
Evet.
Bakın, şu anda mevcut belediye başkanı Ramazan Şimşek M H
Şimşek.
elli dört nokta on sekiz oy almış bir önceki seçimde.
P'den evet oy almıştı. Bu seçimde yirmi bir nokta yetmiş beş. Büyük Birlik ne almış?
Ha.
yirmi beş nokta kırk dört.
yirmi beş nokta kırk beş. Eğer Cumhur İttifakı burada birleşmiş olsaydı, bakın
yirmi bir yirmi beş topladığımızda kırk altı.
çok rahatlıkla
Yakup Odabaşı değil de Cumhur İttifakı adayı seçilebilirdi.
burada çok uğraştılar.
Yani Ramazan Şimşek eğer Cumhur İttifakı üzerinde uzlaşı sağlasaydı sonucu değiştirirdi diyorsunuz.
Ya ama orada stratejik hata da yok mu? Var. Yani ben de bildiğim için orayı.
Gökhan, burada Büyük Birliğin adayı Gökhan Koçak,
Stratejik hata da var.
Hı hı.
bakın çok yüksek bir oy almış. Yani Büyük Birlik Partisi'nin bu kadar oyu yoktu yani. Onu söyleyeyim. Şimdi burada ittifak bir arada olsaydı inanın bunun sinerjisiyle beraber bu oy oranı elliyi de geçerdi.
Yüzde elliyi geçerdiler.
elliyi de geçerdi. Çünkü iki aday da rakipti. Dolayısıyla da bir heyecan bölündü.
Mesela Çankaya'da Cumhuriyet Halk Partisi aday belirlemede yanlış isim kullandı diyorsunuz.
Peki büyük...
Burada da Cumhur İttifakı doğru
Evet.
Strateji.
isim üzerinde uzlaşamadı diyorsunuz.
Uzlaşamadılar. Eğer uzlaşmış olsalardı elliyi çok rahat
Peki.
Hayır hayır,
geçerdi.
Nasıl aldı peki Sinan Hocam?
Ramazan Şimşek ismi yanlış değildi.
Büyük Birlik Partisi nasıl aldı?
Ramazan Şimşek'ten değil.
Seçimin sürprizlerinden biri de bu mu?
Evet. Nasıl aldı bir şey söyleyeyim mi? Gölbaşı'nın köylerinden geleneksel köy, Gölbaşı dediğimiz yerli Gölbaşılı seçmen şey oyu verdi. Gökhan Koçak'a.
Gökhan Bey'e verdi. Ya sevilen bir esnaf aslında kendisi.
Hacılar. Dolayısıyla da ve
Dürüstlüğüyle biliniyor. O kaptırdı oyu.
Şimdi yine adayların aslında ön
Ha.
tabii
plana çıktığını söyleyelim. Yani adaylar da çok belirleyici oldu.
Aday faktörü tabii ki ilçelerde özellikle.
Zaten mesela Gölbaşı bir Çankaya siyaseti gibi değildir. Kişiler, bireysel ilişkiler çok önemli.
burada aynen evet. Buradaki bakın şu yani Büyük Birlik Partisi'nin bu kadar oyu alması hakikaten